Üniversite öğrencilerinde seçici yeme sosyal fobi riskini arttırıyor mu? Araştırmacılar çocukluktaki seçici yeme alışkanlığının ötesine bakarak bu davranışı üniversite öğrencilerinde incelediler. Journal of Nutrition, Education and Behavior dergisinde yer alan yeni bir araştırmaya göre kendi kendini seçici yiyici olarak tanımlayan öğrenciler seçici olmayanlara göre önemli ölçüde daha az lif ve sebze yediler ve daha yüksek düzeyde sosyal fobi bildirdiler. Sosyal fobi günlük aktiviteler sırasında başkaları tarafından değerlendirilme korkusudur. Araştırma neyi amaçlıyor? Bowling Green Eyalet Üniversitesi Psikoloji Bölümünde PhD Lauren Diel, seçici yeme tipik olarak hem tanıdık hem de yeni yiyeceklerin reddedilmesi olarak tanımlanır. Çocukluk döneminde sık görülen bir durumdur ancak seçici yemenin ergenlik ve yetişkinlik döneminde de sürebildiği durumlar vardır. Bu çalışmanın temel amacı seçici yeme davranışları ile diyet tüketimi arasındaki ilişkinin yanı sıra sosyal fobi, yaşam kalitesi ve seçici yeme sıkıntısı gibi bununla ilişkili olabilecek bazı psikososyal sonuçları incelemekti. Ayrıca seçici yemeyi yeme kimliği olarak incelemekle de ilgilendik dedi. Araştırma nasıl yapıldı? 488 Orta Batı lisans öğrencisinin 190'ı seçici yiyici olarak tanımlandı. Seçici yiyicilerin %65'i ondan daha az gıdadan oluşan bir diyet tükettiğini bildirdi. Sosyal fobiye ek olarak seçici yeme, genel ve durumsal sıkıntı ve daha düşük yaşam kalitesi ile ilişkilendirildi. Seçici yiyicilerin yaşadıkları zorlukları arasında kabul edilebilir yiyecek bulmak, yemek yememek, birlikte yemek yedikleri diğer insanlar ve aşırı yemek planlaması yer alıyor. Çalışmanın sonuçları nasıl? İlginç bir şekilde katılımcılar tarafından bildirilen seçici yemenin bazı faydaları bildirilen zorlukların zıt versiyonlarına benziyordu. Örneğin zorluklar arasında saydığımız kabul edilebilir yiyecekleri bulmakta zorluk, faydalar arasında bahsedilen yiyecek veya restoran seçimindeki basitlikten zevk almanın tam tersidir. Bu nitel sonuçlar yetişkinlikte seçici yemenin çok yönlü, karmaşık bir fenomen olduğunu ve rapor edilen zorluklar ve faydaların yaş, cinsiyet ve sosyal destek gibi değişkenlere bağlı olabileceğini düşündürmektedir. Diğer, genel olarak bu çalışma genç yetişkinlerde seçici yemenin sonuçlarına biraz daha ışık tutuyor ve gelecekteki araştırmaların seçici yemenin diğer yeme davranışlarıyla nasıl ilişkili olduğunu belirlemesine yardımcı olabilir dedi.